Selam dostlar, bu videoda Kai'nin güçlerine yeniden nasıl kavuştuğu hakkında konuşacağım. Öncelikle söylemem gerek, bu sorunun ilk cevabı var. Yavaştan başlayalım. İlk teori, ki bu teorinin olması diğer teoriye nazaran daha az, Shen'in dediklerinden yola çıkarak yaptım. Tabii Chen yalancı biri olduğundan dolayı dediklerine güvenmek pek doğru olmaz. O yüzden dediğim gibi bunun olma olasılığı daha az. Önce sahneyi bir izleyelim, ondan sonra sahne hakkında konuşuruz.
Bana neden bunları gösteriyorsun? Elinde şu aleti tutuyor olmasaydın senin işini şuracıkta bitirirdim, biliyorsun değil mi?
Skyler haklıydı. Güçlerin olmadan bile içindeki ateş yanmaya devam ediyor.
Burada Chen, Kai'nin güçlerinin çalınmasına rağmen ona, güçlerin olmamasına rağmen içindeki ateş yanmaya devam ediyor diyor. Yani şu çıkarımda bulunabiliriz. Kai diğer temel ustalara nazaran element güce daha bağlı olduğundan mütevellit güçleri çalınsa bile yüzüğü çalınamıyor. Niye Kai diğer temel ustalara nazaran dedim? Çünkü Chen bunu sadece Kai'ya söyledi. Diğer temel ustalar için konuşmadı. Kai için konuştu. Sanki Kai'ya özel bir şeymiş gibi konuştuğundan dolayı sadece Kai için dedim. Tabii Chen yalan söylüyor olabilir Kai'yi çalmak için. Ki yüksek ihtimalle Kai'yi çalmak için öyle bir şeyler söyledi. Ama biz devam edelim. İçinde az da olsa bir miktar temel güç özü kalıyor. Ve Fire Maker bölümünde olduğu gibi
Elimden gelen bir şey olsaydı.
Yapabileceğin her şeyi yaptın. Öyle değil mi?
Ah. Ah. Ah.
eğer kendine inanıp kendine zorlarsa içindeki element özünü zorla ortaya çıkartabiliyor ve bunu kullanabiliyor. Zamanla da eski potansiyeline tekrardan kavuşabiliyor. Bu ilk teoremizdi. İkinci teorimize geçelim yavaştan. Bu arada söylemem gerek, Kai Elementler turnuvasını tekrardan gücünü kullanamadı. Ama daha sonradan işte 11. sezonda güçlerinden kullanabildi, kavuştu. Bunun nedeni de dediğim gibi kendine inanıp kendini zorlarsa zorla ortaya çıkartabiliyor içindeki özü. O zamanlar kendine inancı yoktu. 11. sezonda Sorla sayesinde, o işte köydeki yaşlı kadın sayesinde kendine güvendi. Kendine güveni geldi ve bu yüzden güçlerini ortaya çıkardı. Şimdi ikinci teoriye başlıyorum yavaştan. Açıklamadan önce size bir teorinin ufakça bir mantığını anlatacağım. Çünkü bir mantık var. Yine kendi uydurdum. Tabii farklı yapımlardan esinlendiğim. Yani benzetme yapıyorum burada. Hani mantık dediğim benzetme. O benzetmenin mantığını size anlatayım ki teoriyi daha rahat anlayabilirsiniz.
Öncelikle her elementin bir özü olduğunu düşünelim. Bunlar insanların içine girince kişilere temel güç veriyor. Ve kullanıcı bir başkasına aktardığında kendisindeki olan özü kaybediyor ve öz bir sonraki kullanıcısında kendini gösteriyor. Bunu anladıysanız teoriye geçiyorum yavaştan. Aspheera, Kai'ın güçlerini çaldığında normalde olmayan şekilde vücudunda alevler çıkmaya başlamıştı. O sahnede bir izleyelim.
Ne oluyor ya?
Bütün gücünü aldığı elementi çalıyor. Onu durdurmalıyız.
5 saniye telefon arası.
Spinjitzu biliyormuş.
Nasıl?
Kai!
Yani Aspheera'nın vücudu ateş temel gücüne böyle bir tepki verdi. Tepki sonucunda vücudunda alevler çıkmaya başladı. Size dediğim öz olayı da burada işimize yarıyor. İlk teoride bahsi geçen Chen olayına gelirsek, güçleri çalınsa bile bir temel güç ustasının, en azından Kai'ın özü tam olarak çalınamıyor olabilir. Bu olabilir, bunu atabilirsiniz. Bu teoriye çok bir şey katmıyor. Bunu istiyorsanız atın. Hani çünkü Chen'in sözü olduğu için atabilirsiniz isterseniz. Size bir örnek vereyim. Meşale mantığı. Ray temel güç ustası iken meşalesinin ateşiyle Kai'ın meşalesini yaktı ve bu durum onun meşalesini söndürdü. Ayrıca Kai'a da temel güç özelliği kazandırdı. Aspheera Kai'ın meşalesinden kendi meşalesini zorla yakmaya denedi ve başardı. Ama Kai kendi isteğiyle vermedi. Evet, çaldı, başardı. Özelliği, hani temel gücü aldı ama özümseyemedi. Çünkü Kai kendi isteğiyle vermedi. Ve Kai'ın içinde temel öz kaldı. Yani ateş ya, ateşin belli bir kısmını aldı ve meşalesini yaktı ama ateşin ana kaynağı hala Kai'ın içindeydi. Kai'ın meşalesinin ateşi zayıfladı tabii ama sönmedi. İçinde hala temel güç özü kaldı. Daha sonra inancıyla ve kendine güveniyle meşalesi tekrardan güçlendi ve Boreal'ı alt etmeyi başaracak kadar da güçlendirdi.
Hayır. Hayır. Yeter artık!
Yani eski potansiyeline tekrar kavuşabildi. %100 ateş düşünelim. Bunun %95'ini Aspheera çaldı. Kai'da geriye %5 ve ateş temel gücünün cevheri kaldı, özü kaldı. Kendi meşalesi tekrardan eski gücüne kavuştu. Şimdi sezonun ilerleyen bölümlerinde Wu ve Aspheera konuşurken Aspheera'nın çoktan element güçlerini kaybettiğini görüyoruz ama Kai güçlerini kullanmaya başlamamıştı. Bunun nedeni de dediğimiz gibi kendine güvensizliğinden dolayıydı.
Hani meşalesi tekrardan yanmaya başlamıştı ama kendine güvenmediği için ve güçlerini asla geri kazanamayacağını düşündüğü için güçlerini kullanamıyordu. Sonra ikna ettikten sonra güçlerini kullanabilmeye geri başladı. Ve daha sonradan da tam potansiyeline ulaştı. Ya da şöyle de olabilir. Ya da özü çaldı. Wu ve Asfera konuşurken Aspheera'nın çoktan elemental gücü kaybettiğini görüyoruz. Yani kaybettiğinde öz büyük ihtimalle Aspheera'dan çıktı. Tekrardan ana sahibi olan Kai'ya geri geçti. Kai da daha sonra kendini zorlayınca yavaş yavaş ortaya çıkarttı. Yavaş yavaş meşaleyi tekrardan yakmaya başladı. Ve eski görkemine kavuşunca da tam potansiyelini tekrardan erişti ve Boreal'ı alt etti işte. Böyle diyebiliriz. Tabii gerçekten nasıl olduğuna dair bir resmi açıklama görmedim ben. Baktım yok galiba. Ha, biliyorsanız yorumlara yazarsınız. Bunlar tamamen benim fikirlerim. Gerçeği kesin değil. Yani yalan olabilir. Tamamen kolpa da olabilir. Tamamen benim düşüncem. Ama sunduğum bilgilerle ikisinden biri, hatta ikinci teori olma olasılığı çok yüksek. Ki bence ikinci teori gibi bir öz olayı var. Yani yoksa neyse, yoksasını başka bir videoda açıklarım. Çünkü video fikri çalınmasın. <laughs> Ah neyse. Bu videoda bu kadardı. Beğendiyseniz like atarsanız hadi görüşürüz.